Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün masamızda ADESE var. Biliyorsunuz hisse ciddi bir düşüş içinde ve tabii ki herkesin aklında aynı soru. Bu düşüş daha devam edecek mi? İşte bu analizde adeta bir dedektif gibi ipuçlarını toplayacağız ve grafiklerin bize fısıldadığı hikayeyi anlamaya çalışacağız. Hadi başlayalım.
Evet, işte o meşhur soru. ADESE düşüyor. Peki ya sonra? Bu bir dip mi, yani bir alım fırsatı mı kapıda, yoksa fırtına daha yeni mi başlıyor? Gelin ilk kanıtları inceleyerek işe koyulalım.
Her şeyden önce mevcut durumu bir fotoğraflamamız lazım. Yani şu anki tablo ne, rakamlar bize ne söylüyor, gelin en temelden başlayalım.
Şimdi en taze bilgiyle başlayalım. Hisse günü 1.68'den kapatmış. Ama bakın gün içinde 1.65'i de görmüş. Bu ne demek? Yani gün boyunca satıcılar bastırmış, fiyatı aşağı çekmeye çalışmışlar. Bu günün özetini veren ilk ve en net ipucumuz. Ha, işte burası çok ama çok ilginç. Dikkat edin, fiyat düşerken işlem hacmi de düşüyor. Hem de öyle böyle değil. 388 milyondan 281 milyona. Şimdi bu ne anlama gelebilir? Şöyle düşünün, satıcıların sanki benzini bitiyor gibi. Yani satış baskısı zayıflıyor olabilir. Ama durun, hemen gaza gelmeyelim. Bu alıcıların güçlü bir şekilde devreye girdiği anlamına gelmiyor henüz. Sadece satıcıların yorulduğuna dair bir sinyal.
Peki şu anki savaş alanı neresi? İşte tam olarak bu iki seviye. Gözümüzü dört açıp izlememiz gereken iki rakam var. Aşağıda 1.63, alıcıların son savunma hattı, yukarıda ise 1.70, satıcıların ördüğü o sağlam duvar. Hissenin kısa vadedeki yönü işte bu iki rakam arasında verilecek mücadeleye bağlı.
Tamam, mevcut durumu anladık. Peki bu düşüş trendi ne kadar güçlü? Yani bu rüzgar ne kadar sert esiyor? İşte şimdi momentumu, yani trendin asıl gücünü ölçme zamanı. İşte bu tablo aslında çok şey anlatıyor. Bakın, teknik analizde bizim tam negatif sıralama dediğimiz ders kitabı gibi bir görüntü var karşımızda. Fiyat en altta 1.68'de, hemen üstünde kısa vadeli ortalaması, onun üstünde 20 günlük, en tepede de 50 günlük ortalama. Yani hepsi sıraya dizilmiş, fiyatı aşağı doğru itiyor. Bu düşüş trendinin ne kadar nizami ve güçlü olduğunun en net kanıtlarından biri. Peki göstergeler ne diyor? RSI yani güç endeksi 33.88'de. Bu ne demek? Satış tarafı hala çok bariz bir şekilde oyunu domine ediyor demek. Ama işte burada ilk çelişkili sinyalimiz geliyor. MACD'ye bakın, negatif bölgede olmasına rağmen histogramda ufacık bir yeşil mum yakmış. Bu, düşüşün hız kestiğine dair minicik cılız bir işaret. Hani karanlık bir tünelde görünen uzak bir ışık gibi. Henüz bir şey ifade etmiyor olabilir ama bir kenara not etmekte fayda var.
Şimdi geldik işin en kritik noktalarından birine. Tamam, fiyatlar, ortalamalar. Peki asıl para ne yapıyor? Yani biz küçük yatırımcılar bir şeyler denerken büyük balıklar nereye yüzüyor? Para girişi mi var, çıkışı mı, baskı sürüyor mu?
Evet, asıl mesele bu. Smart money dedikleri, yani akıllı para, büyük oyuncular, fonlar, onlar ne yapıyor, alıyorlar mı, satıyorlar mı? Cevap, bir sonraki rakamda gizli.
Eksi 378 milyon. Evet, rakam bu. Chaikin para akışı göstergesinin bize söylediği bu. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu basit bir kar satışı falan değil. Bu hisseden çok ciddi, çok güçlü bir para çıkışı olduğunu gösteriyor. Rakamın büyüklüğü tek başına durumun ne kadar ciddi olduğunun bir özeti aslında.
Zaten uzmanlar da bu durumu tam olarak böyle yorumluyor. Bu veri teknik görünümdeki en olumsuz sinyallerden biridir. Kısacası bu devasa para çıkışı bize şunu teyit ediyor. Büyük oyuncular, kurumlar, fonlar hepsi agresif bir şekilde satış tarafında. Ve işte bu yüzden arada gördüğümüz o küçük zıplamaların neden bir türlü kalıcı bir yükselişe dönüşemediğini anlıyoruz. Güçlü bir akıntıya karşı yüzmeye çalışmak gibi bir şey bu.
Evet, tüm ipuçlarını masaya yatırdık. Negatif sinyaller var, birkaç tane de çelişkili, zayıf pozitif sinyal var. Peki tüm bu bilgilerle bir strateji oluşturacak olsak bu neye benzerdi? Şimdi sonuç ve strateji kısmına bakalım.
Tabloya baktığımızda sonuç oldukça net görünüyor. Negatif trend yani düşüş hala direksiyonda. Özellikle o devasa para çıkışı varken satış baskısının devam ettiğini söyleyebiliriz. Bu ne anlama geliyor? Arada yaşanacak yükselişler şimdilik bir trend dönüşünden ziyade düşüş trendi içindeki küçük, cılız tepkiler olarak kalmaya mahkum olabilir.
Peki bu durumda nasıl bir yol haritası çizilebilir? Aslında 3 basit adımdan bahsedebiliriz. 1. İzle. Nereye izle? 1.63'teki o kritik destek seviyesini. Orası kırılırsa işler daha da kötüleşebilir. 2. Teyit bekle. Yani güvenli bir alım düşünüyorsan fiyatın en azından o 20 günlük ortalama olan 1.82'nin üstüne atmasını görmek lazım. Ve 3. Belki de en önemlisi acele etme. Piyasada düşen bıçak tutulmaz derler ya, işte o hesap. Bir taban oluşumunun yani düşüşün bittiğinin netleştiğini gör.
Ve sonunda yine en başa, o kilit soruya dönüyoruz. O hacimdeki düşüş, MACD'deki o minicik yeşil sinyal, acaba bunlar bir dip oluşumunun ilk ayak sesleri mi, yoksa o devasa para çıkışının gösterdiği gibi bu sadece daha derin bir düşüşe gitmeden önceki kısa bir nefeslenme molası mı? İşte bu sorunun cevabını bize yine piyasanın kendisi verecek. Gözümüz grafiklerde olacak.